Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affet.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affet.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affet.
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün
Allah affeder çünkü kulusun. Ama ben affetmem, aklında bulunsun.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.